Deplasmanda Ankaragücü'yle oynamak gerçekten çok önemlidir. Ankaragücü'nün atmosferi, stadın atmosferi, takımın büyük kulüp, camia olması gerçekten çok önemli. Her ne kadar onlar da zor günler geçiriyor gibi görünse de özellikle savunma hattı çok tecrübeli bir savunma hattına sahip. Eryaman Stadında oyuncularımızın stad atmosferinde, seyirci önünde iyi bir performans sergileyeceğini çok iyi biliyorduk. Çünkü biz oyuncularımızı dünya futboluna alıştırmaya çalışıyoruz ve hep bugünün hayalini onlara kurduk. Seyircinin önünde iyi futbol oynayan oyuncu grubu olmalarını istedik. Ankaragücü'nden o golü yediğiniz zaman 3 puan alma şansınız varken 1 puanla ayrıldık. Soyunma odasında o 1 puanın hiçbir mutluluğunu yaşayamadık açıkçası. Belki Ankara'da Ankaragücü'ne karşı 1 puan almak birçok takımı mutlu edebilirdi, bizi de edebilirdi ama içinde bulunduğumuz şartlar gereği de 81 dakika önde götürdüğün bir maçı öyle bitirmen gerekiyordu. 3 puan beklediğimiz bir maçtı. 1 puan aldık. Ankaragücü'ne de başarılar diliyorum tabii ki bundan sonraki maçlarda. Yani lig tabii ki biz ligi periyot periyot düşünüyoruz. Lig uzun bir lig, gerçekten uzun bir lig. Ve yaşadığınız sezona başlarken ki dinamik bir kulüp oluşumuz, kulübün içinde bulunduğu şartlar, durumlar bizi birçok seçeneğe itti. En iyi hale gelene kadar biz devam edeceğiz. Bunu devam ederken de saha içini çok güçlü tutmaya çalışıyoruz. Oyunumuzu güçlü tutmaya çalışıyoruz. İç sahada güçlü takımlara karşı bir maç oynuyoruz. Beyoğlu Yeni Çarşı'nın şöyle bir özelliği var. Oyuncuları Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş akademilerinde yetişmiş, çeşitli Anadolu'nun kulüplerinde tecrübe kazanmış oyunculardan kurulu. Yani dinamik, atletik bir takım ve oyun oynamayı seven bir takım. Bizim de benzer bir oyun şablonumuz var. Biz her zaman şunu seyirciye garanti ediyoruz. Diyoruz ki buraya geldiğinizde, maç izlemeye geldiğinizde iyi bir oyun izletmeyi taahhüt ediyoruz size. Tabii ki kazanmak için oynayacağımız bir maç olacak. Aynı Ankaragücü'nün maçının son dakikalarında maçın spikerin söylediği bir şey çok hoşuma gitmişti benim. Bir filmin sonu gibi heyecan dolu, ne olacak acaba diye maçı öyle izliyoruz demişti. Bizim iç saha maçları da genelde öyle oluyor. Biz hücumu düşünen, atak oynayan bir kulübüz. Karşımızda Beyoğlu Yeni Çarşı'da bunu düşünen bir takım. Haliyle de maça gelenlerin keyif alacağı bir maç olacak. Kazanmak istiyoruz çünkü sonraki hafta biz bayız. Orada bir şeyleri artık daha oturtmaya zamanımız olacak ama ondan sonra Batman'a gidip Batman'la deplasmanda zor bir maç bizi bekliyor. Çünkü yaklaşık neredeyse 3 sezondur kendi evinde mağlup olmayan bir takıma karşı orada oynayacağız. O yüzden biz lige etap etap bakıyoruz. İlk etap bizim için sancılı gibi gidiyor görünse de biz saha içini iyileştirmeye ve güçlendirmeye çalışıyoruz. Oyuncularımızın eksiklerini tamamlayıp Performanslarını yukarı taşımaya çalışıyoruz. Oyunsal anlamda da her geçen gün daha iyi oluyoruz. O yüzden de ileriki dönemde, ileriki periyotta, ikinci periyot diyeyim ben ona, çok daha iyi bir Altınordu olacaktır.